İzmir Doğanlar Akademi, adından da anlaşılacağı gibi gelecek nesilleri akademik olarak tam donanımlı bireyler olarak yetiştirmeyi hedefler. Uzun yıllardır eğitim öğretim alanındaki deneyimli kurucuları ve eğitmen kadrosuyla başarılı nesiller yetiştiriyor. on yedi yıldır eğitim sektörüne adını yazdırmış kadrosu ile aslında bir aile şirketidir. Atatürk'ün bizlere gösterdiği yönü kendine yol edinmiş ve iyi bir dünyaya iyi insanlar bırakmanın iyi bir eğitimden geçtiğini bilen aydın bir okuluz. Çalışkan, başarılı, hoşgörülü ve iyi insanlar yetiştirmek en büyük emelimiz. Farklı bakış açılarına sahip, kendini geliştiren, kendi kendine yetebilen, ulusal ve evrensel değerlere sahip çıkan dünya çocukları yetiştiriyoruz.